Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Ginger'da detay göstereceğim arkadaşlar sizlerle birlikte. Arka kameramı kapattım, gördüğünüz göremiyorsunuz ama neyse. Şimdi arkadaşlar Ginger oynayacağız. Ginger'da arkadaşlar size detay göstereceğim. Şöyle. Doğum tarihimizi istiyor arkadaşlar.
Kaçsın sen?
Rastgele gireceğim. Hı. Bu gerçek doğum tarihim değil bu arada. Dur. Evet arkadaşlar. Şimdi diş fırçalayacağız. Aha arkadaşlar. Bakın. Göremeyenler de kamera var arkadaşlar. Bir de gö e, gözünde gözü ev oluyor arkadaşlar.
Gerçek hayatta da gösteriyor mu?
Bakın.
Arkadaşlar.
Şurada çizgi var. Şöyle bir şey var arkadaşlar. İnanmayanlar için denesinler lütfen.
Arkadaşlar ben de deneyeyim mi, yorumları yazın.
Şurada da yuvarlak oluyor. <clears throat>
Beren şu anda arka kamerayı görüyor. Elinde görüyor.
Şöyle arkadaşlar bu sefer de biraz yine oldu arkadaşlar. Bakın oyun oynayacağınız zaman gözleri ev oluyor ve kamerayı daha rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. Kapatalım. Hayır. Ay. Arkadaşlar Ginger güzel bir oyun ama arkadaşlar bazı tehlikeli oyunları var. Bazı te tehlikelileri var yani.
Tamam. Angela.
Evet arkadaşlar. Dişleri fırçaladık. Gördüğünüz gibi gözü ev oldu.
Makama Style.
Gördüğünüz gibi gözleri ev oldu.
Evimize hoş geldin.
Biraz sesini kısar mısın Beyza? Tuvalet kağıdı oynarken de arkadaşlar şimdi gözleri yuvarlak. Hı. Bakın yine aynı şey oldu. Ama dişler arkadaşlar, dişler fırça. Arkadaşlar bu detayların daha fazlasını gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı. Sadece bunları istiyorum. Bir de arkadaşlar e, üçüncü detay üçüncü detaylar üçüncü detay videosunu istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.